Yaz aylarında birçok sürücü serinlik ve rahatlık için araç kullanırken terlik giyiyor. Ancak küçük gibi görünen bu ihmal büyük kazaların başlıca nedenlerinden biri. Peki terlikle araba sürmek yasak mı, cezası var mı? Cevabı haberimizde.
Ben kara lastikle kullanıyorum.
Çoğunlukla yalın ayak kullanıyorum zaten.
Pek güvenli gelmiyor tabii yani. Kay, kayma riski var, şey riski var yani.
Özellikle sıcak havalarda terlikle araç kullanımı çok yaygın. Ancak bu şekilde araç kullanımı hem tehlikeli bir yolculuğu beraberinde getiriyor hem de sürücüler cezai yaptırımla karşı karşıya kalabiliyor.
Karayolları Trafik Kanunu'nda net bir yasak bulunmuyor. Ancak kanunun ilgili maddeleri sürücülerin aracı güvenli ve dikkatli şekilde kullanma zorunluluğunu vurguluyor. Yani sürüş güvenliğini tehdit edecek eylemlerden dolayı terlik giymek cezaya tabi tutulabiliyor.
Güvenli gelmiyor. Takılma falan oluyor o yüzden.
Her zaman spor ayakkabı giydiğim için spor ayakkabıyla araba kullanmak çok daha kolay. Herkese de tavsiye ediyorum spor ayakkabı ya da normal ayakkabıyla araba kullanmalarını. Çünkü terlik katlanabilir, zarar görebilir.
Emniyet ve trafik ekipleri terliğin sürüş sırasında kontrol kaybına, gaz veya fren pedalında kaymaya neden olduğunu tespit ederse trafik güvenliğini tehlikeye düşürmek suçundan cezai işlem uygulayabiliyor. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla bu tür bir ihlalde uygulanabilecek ceza miktarı iki bin yüz altmış sekiz T L'ye kadar çıkabiliyor.
Nasıl hissediyorsun? Daha mı rahat geliyor size?
Rahat geliyor.
Peki cezası olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorum.
Bile bile.
Çoğunlukla yalın ayak kullanıyorum zaten.
Öyle mi?
Evet.
Özellikle acil durumlarda terliğin yeterli pedal hakimiyeti sağlamaması kötü sonuçlar doğurabilir. Ayrıca bir kaza durumunda terlikle araç kullanıldığı tespit edilirse, bu durum mahkeme aşamasında sürücünün aleyhine delil olarak kullanılabilir. Sigorta şirketleri de kasko ödemelerinde sorun çıkarabilir.